Nefes uyan. Nefes.
Odasının ışığı yandı. Kabus mu?
Ne yaptıysam uyanmadı.
Nefes. Nefes. Tamam. Tamam. Nefes. Nefes. Uyan. Hadi nefes. Nefes. Osman Hoca nerede?
Medresede Kur'an okuyor.
Nefes. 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 Nefes.
Tahir abi, anneme ne oluyor?
Gel buraya. Gel buraya aslanım gel. Sadece kötü bir rüya görüyor. Tamam mı? Yok bir şey. Kötü bir rüya.
Yiğit. Bak benim annem de çok kabus görürdü. Ama ben ona sarılınca hep rahatlardı. Hadi sen de sarıl annene.
Hadi sarıl aslanım. Hadi bakalım. İşte bu be. Kimin oğlu?
Giderim dalga gibi bir ileri bir geri. Koca Karadeniz'in yok mudur bana da yeri? Giderim dalga gibi bir ileri bir geri. Koca Karadeniz'in yok mudur bana da yeri? Baktın da göremedin yüreğimi sen felek. Baktın da göremedin yüreğimi sen felek. Oturup da ağlarsın derdimi bilsen felek. Dayan yüreğim, dayan dayan yüreğim. Oturup da ağlarsın derdimi bilsen felek. Dayan yüreğim, dayan dayan yüreğim. Bu haftalara yol aylarda sene olsun. Bırakıp gittin beni gülüm daha ne olsun. Bu haftalara yol aylarda sene olsun. Bırakıp gittin beni gülüm daha ne olsun.